Samimi bir gülüşün, bir kahvenin hatrını taşıyoruz. Yoktan var etmenin onurunu, yaşanılacak mekanları inşa etmenin gururunu taşıyoruz. Su Yapı sekiz yıldır burada. Su Yapı, yaşanılacak mekanlar için.
Keep, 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 keep'i takip et. Keep, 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 keep'i takip et.
Düğününde yıldız olmak için.
Adres: Şekerhane Mahallesi, Yaylayolu Caddesi, No yirmi iki, Alanya.
Neredeysen kimleysen rahat ol sen ki tam sen. Bir görsen keşfetsen bir denesen kimsin sen. Neredeysen kimleysen rahat ol sen ki tam sen. Bir görsen keşfetsen kip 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 kimsin sen. Kip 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 kimsin.
Feyza Mırık Reformer Stüdyo olarak Alanya'da bulunan en köklü ve en iyi reformer salonlarından biri olarak öne çıkıyoruz. Uzman fizyoterapistlerimiz eşliğinde birebir özel dersler, iki kişilik ve dört kişilik grup dersleri sunuyoruz. Reformer egzersizleriyle vücut duruşunu düzeltmeye, esnekliği artırmaya ve kas gücünü geliştirmeye yardımcı oluyoruz. Ayrıca vücut dengesini sağlamaya ve postürü iyileştirmeye katkıda bulunuyoruz. Harika bir deneyim için Feyza Mırık Reformer Stüdyo'yu tercih edebilirsiniz.
iki bin yirmi dört yılı bedelli askerlik celp ve sevk duyurusu. iki bin yirmi dört yılında bedelli askerlik statüsünde bir aylık temel askerlik eğitimini yapmak üzere silah altına alınacak yükümlülerin sınıflandırma sonuçları yirmi beş Ocak iki bin yirmi dört tarihinde E-Devlet üzerinden ve askerlik şubelerinden duyurulacaktır. yirmi beş Ocak iki bin yirmi dört bu tarih dahil tarihinden sonra bedelli askerlik hizmetinden vazgeçen yükümlüler yeniden bedelli askerliğe müracaat edemeyecektir. yedi bin yüz yetmiş dokuz sayılı Asker Alma Kanunu'nun yirmi yedinci maddesi gereğince bu duyuru yükümlülere tebliğ mahiyetindedir. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgiye m s b nokta gov nokta t r slash asker alma.
Alanya'nın markası Altın Baki ana haber bültenini sunar.
Dim T V ekranlarından herkese mutlu akşamlar. Bugün yirmi beş Nisan Perşembe. Gündemdeki en sıcak gelişmelerle karşınızdayız. Bugün yine Alanya'dan ve bölge gündeminden haberlerle karşınızda olacağız. Bültenimiz boyunca ekonomiden siyasete, spordan sağlığa birçok konuya yer veriyor olacağız. Evet, bültene başlamadan önce çok kısa satır başlarını aktarmak istiyorum sizlere. Üreticilerimizin sıkıntılarından bahsedeceğiz. Alanya toptancı halindeydik bugün. Fiyatların düşmesine, çeşitlerin artmasına rağmen üreticilerin hala sıkıntı içerisinde olduklarını aktardılar. Bunlardan bahsediyor olacağız. Yine balıkçılıktan konuşacağız, turizmden konuşuyor olacağız. Önümüzde yeni bir sezon var. Bununla ilgili sektör temsilcilerinin yorumları ne şekilde, onları aktarıyor olacağız sizlere. Kültür sanattan bahsedeceğiz. Dün Alanya Kızılkule önünde çok güzel bir sergi açıldı. Bunun tüm görüntülerini izliyor olacağız. Alanya Belediyesi'nin faaliyetlerinden, toplantılarından bahsediyor olacağız. O halde asayiş haberlerimizle bültene başlayalım. Alanya'nın Konaklı Mahallesi'nde yolun karşısına geçmeye çalışırken otomobilin çarptığı kırk dokuz yaşındaki yaya yaralandı.
Alanya'da yolun karşısına geçmeye çalışırken otomobilin çarptığı kırk dokuz yaşındaki yaya yaralandı. Kaza Konaklı Mahallesi D dört yüz karayolunda meydana geldi. Ve yolun karşısına geçmek istediği esnada S R U idaresindeki sıfır yedi E dört bin iki yüz otuz beş plakalı otomobil çarptı. Çarpmanın şiddetiyle yaya yola savrularak yaralandı. Olayı gören çevredeki vatandaşlar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine çağrılan ambulansla hastaneye kaldırılan Binin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Jandarma kazayla ilgili inceleme başlattı.
Antalya'da inşaatta çalışan ve üç gündür kayıp olarak aranan kişi dere yatağında ölü bulundu.
Antalya'da inşaatta çalışan ve üç gündür kayıp olarak aranan İsmail Mutlu, dere yatağında ölü bulundu.
Bende var.
Aksu'ya bağlı Kemerazı Mahallesi Yaşar Sobutay Caddesi, otuz iki bin yirmi dokuz sokak üzerinde bulunan dereye dün saat on sekiz otuz sıralarında balık tutmaya gelen vatandaşlar, derede hareketsiz yatan bir erkek gördü. İhbarla bölgeye ekipler sevk edildi. Sağlık ekibi yaptıkları kontrolde derenin içinde hareketsiz haldeki kişinin hayatını kaybettiğini belirledi. Dalgıçlar dere yatağına halat yardımıyla inerek cansız bedeni yarım saatlik çalışma sonucu sazlık alana çıkardı. Ölen kişinin İsmail Mutlu olduğu belirlendi. Olay yeri inceleme ekiplerinin ve savcının incelemelerinin ardından Mutlu'nun cansız bedeni otopsisi yapılmak üzere Antalya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Diğer yandan Mutlu'nun Çorum'dan Antalya'ya çalışmak için geldiği ve bir inşaatta çalıştığı öğrenildi. Üç gündür kayıp olarak aranan Mutlu'nun şüpheli ölümüyle ilgili Cinayet Büro Amirliği ekiplerinin çalışmaları devam ediyor.
Antalya'da Hasan Bozkurt'un kullandığı otomobil virajı alamayıp yol kenarındaki tabelaya çarptıktan sonra şarampole yuvarlandı. Kazada aracın sürücüsü yaralandı. Kazayı gören Ali Şahin yaşananları şu sözlerle anlattı.
Antalya'da Hasan Bozkurt'un kullandığı otomobil, virajı alamayıp yol kenarındaki tabelaya çarptıktan sonra şarampole yuvarlandı. Kazada aracın sürücüsü yaralandı. Kaza saat on otuz sıralarında Kepez ilçesi Kütükçü Mahallesi Barış Manço Bulvarı üzerinde meydana geldi. Bulvar üzerinde seyir halinde olan Hasan Bozkurt yönetimindeki sıfır yedi A H on dört plakalı otomobil virajı alamayınca yol kenarındaki reklam panosuna çarptı. Araç, ardından şarampole beş metre yuvarlandı. Kazayı görenlerin yüz on iki acil çağrı merkezine ihbarıyla adrese ekipler sevk edildi. Kısa sürede gelen itfaiye ekibi, otomobil içerisindeki Hasan Bozkurt'u bulunduğu yerden çıkartarak sağlık ekibine teslim etti. Hayati tehlikesi bulunmayan Bozkurt, ilk müdahalesinin ardından Antalya Şehir Hastanesi'ne götürüldü. Polis ekipleri, kaza sonrası otomobilin bulunduğu yere gidenleri uzaklaştırmakta zorluk yaşadı.
Kazayı gören Ali Şahin, yaşananları şu sözlerle anlattı.
Abi şu köşeyi döner dönmez bir lastik sesi geldi. Şu tabelanın arkasına girdi. Buradan araba buraya uçtu. Biz burada parkta oturuyorduk.
Herhalde bir şey yoktu.
Ee, kolu mu kırık diyorlar, bacağımı kırıkmış. Ha.
Siz ne yaptınız o esnada kazayı görünce?
E, koşarak yanına geldik, hemen yardıma koştuk. Allah, e, kapıyı aç dedi. Açılmıyor kapı. E, çünkü arabayı oynasam araba aşağı uçuruma daha e, sekiz on metre var aşağısına, tamam mı? Onun için elimizden gelen yardım, suyunu verdik, bilmem neyini yaptık.
Hayat tehlikesi yok herhalde.
Ha. Yok, hayat tehlikesi yok. E, bereket tehlikesi. Ama şu şey döndü ya, köşeyi döndü. Normal yola girdi. Allah Allah, ben de şaşırdım. Bir lastik sesi gelince cayır böyle lastikler eritiyordu.
Kuzey Afrika'dan gelen toz nedeniyle Antalya iki gündür toz tabakası altında. Gün içinde beklenen yağmurla toz tabakasının kısmen azalması bekleniyor.
Kuzey Afrika üzerinden gelen toz nedeniyle Antalya iki gündür toz tabakası altında. Gün içinde beklenen yağmurla toz tabakasının kısmen azalması bekleniyor. Meteoroloji dördüncü Bölge Müdürlüğü'nün beklendiğini duyurduğu ve iki gündür Antalya'da etkili olan toz taşınımı yaşamı olumsuz etkiledi. Kuzey Afrika üzerinden gelen toz tabakası kentin üstünü kapladı. Toz tabakası nedeniyle kentin silüetini oluşturan beydağları görünmez hale geldi. Meteoroloji verilerine göre kentte yüzey toz konsantrasyonu yüz on mikrogram metreküp ile hassas seviyesini koruyor. Meteoroloji dördüncü Bölge Müdürlüğü'nün yaptığı uyarıya göre toz taşınımının aynı seviyede akşama kadar, yarın ise etkisini azaltarak devam etmesi bekleniyor. Diğer yandan gün içerisinde beklenen yağmurla birlikte toz tabakasının kısmen azalması bekleniyor.
Alanya Kaymakamı Doktor Fatih Ürkmezer ve Alanya Belediye Başkanı Osman Tarık Özçelik, kurum amirleri toplantısında kurum amirleri ve muhtarlarla bir araya geldi. Yerel seçimlerin ardından kurumlar arasında iyi bir koordinasyonun sağlanması için bu toplantıyı düzenlediklerini belirten Alanya Kaymakamı Doktor Fatih Ürkmezer, bu tür toplantılarımıza ivedilikle devam edeceğiz dedi.
Allah.
Alanya Kaymakamı Doktor Fatih Ürkmezer ve Alanya Belediye Başkanı Osman Tarık Özçelik kurum amirleri toplantısında kurum amirleri ve muhtarlarla bir araya geldi.
Yeni seçilmiş belediye başkanımız ve muhtarlarımıza başarılar dilerim.
Ee, yenileri öncelikle bir tık daha fazladan tebrik edeyim. Demek ki bir tık fazla çalıştılar.
Alanya Kaymakamı Doktor Fatih Ürkmezer Başkanlığında kurum amirleri toplantısı düzenlendi. Alanya Kültür Merkezi'nde düzenlenen toplantıya Alanya Kaymakamı Doktor Fatih Ürkmezer, Alanya Belediye Başkanı Osman Tarık Özçelik, Alanya Jandarma Komutanı Binbaşı Hüseyin Direk, Alanya İlçe Emniyet Müdürü Murat Kenan Patat, kurum amirleri ve mahaller muhtarları katıldı.
Ben seçim sürecinde bir takım vaatler verdim vatandaşımıza. Siz de vatandaş olduğunuza göre sizlere de bir takım vaatler verdim.
Yerel seçimlerin ardından kurumlar arasında iyi bir koordinasyonun sağlanması için bu toplantıyı düzenlediklerini belirten Alanya Kaymakamı Doktor Fatih Ürkmezer, bu tür toplantılarımıza da ivedilikle devam edeceğiz dedi.
Seçmenlere benim bir kol olduğumu düşünün, sizler de benim parmağımsınız demiştim. Şimdi onu biraz daha netleştiriyoruz. Kaymakam Bey, komutanlarım, müdürlerim, belediye olarak da biz
Kaymakam Ürkmezer'in ardından söz alan Alanya Belediye Başkanı Osman Tarık Özçelik, Alanya için birlik ve beraberlik içinde çalışma vurgusu yaptık. Özçelik, kurum amirleri ve muhtarlardan ilk talebini de söyledi.
olacak, suyunuz akmayacak, kum lazım olacak, bir şey olacak. Büyük şehirde bir eksiğimiz olacak. Ama ben hep seçim sürecinde de demiştim ki ben büyük şehirle beraber koordineli çalışacağım.
Alanya Belediye Başkanı Osman Tarık Özçelik'in konuşmasının ardından kurum amirleri söz alarak tek tek kurumlarını, yetki ve görevlerini anlattı. Kaymakam Ürkmezer son olarak yeni seçilen muhtarlara söz verirken mahalle muhtarları hem kendisini tanıttı hem de yeni seçilen belediye başkanı ve meslektaşlarını kutladı.
Süresinde de benim ve çoğunluğunuzun yeni olmasından, diğerlerinin de yeniden seçildiği için başarılı olmasından yola çıkarak güzel bir çalışma sürdüreceğimizi düşünüyorum ve inanıyorum. Ee, Bana ve sizlere hayırlı olsun. İnşallah bundan sonra çok daha iyi çalışacağız. Hatta sizlerden ilk dileğim de şu olsun. Benim en büyük iddialarımdan birisi, ben memlekette bir tertip, düzen getirmek istiyorum. Kaçaklarla mücadele etmek istiyorum, ruhsatsızlarla mücadele etmek istiyorum, şehrimize bir şekil şemal getirilmesini istiyorum diye söylemiştim.
Ukrayna'nın farklı şehirlerinden on bir kadın sanatçının eserlerinden oluşan Sanatçıların Gözünden Alanya Sanat Sergisi dün saat on altıda Tarihi Kızılkule'de açıldı. Serginin açılışına Alanya Belediye Başkan Vekili Murat Levent Koçak katıldı.
Ukrayna'nın farklı şehirlerinden on bir kadın sanatçının eserlerinden oluşan Sanatçıların Gözünden Alanya Sanat Sergisi dün saat on altı sıfır sıfırda Tarihi Kızılkule'de açıldı. Serginin açılışına Alanya Belediye Başkan Vekili Murat Levent Koçak katıldı. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın desteği ile Alanya Belediyesi ve Alanya Müze Müdürlüğü tarafından ortaklaşa düzenlenen sergide, Alanya'nın doğal güzelliklerinin yorumlandığı eserler yer alıyor.
Bizden e, tanıtma ve kültür e, müşavirliğinden e, arandık ve burada Ukrayna'dan gelen on bir kadın ressamın bulunduğu, onların Alanya'yı tanıtmak amacıyla Alanya'da resimler yapacağı Haziran ayında da.
Sergiyle ilgili Alanya Belediyesi'nden yapılan açıklamada, Türkiye Cumhuriyeti Kiev Büyükelçiliği Kültür ve Tanıtma Müşavirliği aracılığı ile Ukrayna'nın farklı şehirlerinden gelerek bir süre Alanya'da yaşayan sanatçılar önce Alanya'nın doğal güzelliklerini ve sosyal hayatını gözlemlediler, daha sonra gözlemlerini tuvale işlediler. Bahse konu sanatçıların Alanya'mıza dair gözlemlerinin eserlerinden oluşan sergi bugün saat on altı sıfır sıfırda Kızılkule'de açıldı. İki gün devam edecek serginin, Haziran ayında Kiev Büyükelçiliğimizin Kültür ve Tanıtma Müşavirliği aracılığı ile Ukrayna'nın başkenti Kiev'de de tekrarlanması planlanıyor. Her iki serginin de Ukrayna'da Alanya'nın tanıtımına önemli katkı sağlayacağına inanıyoruz denildi. Sanatçıların Gözünden Alanya Sanat Sergisi ücretsiz olarak ziyaret edilebilecek.
Alanya Toptancı Hali'nde durgunluk yaşanıyor. Alanya Sebze ve Meyve Komisyoncuları Derneği Başkanı Adem Kaya, satışlar adeta bıçak gibi kesildi dedi.
Alanya toptancı halinin durgunluk yaşanıyor. Alanya Sebze ve Meyve Komisyoncuları Derneği Başkanı Adem Kaya, satışlar adeta bıçak gibi kesildi dedi. Alanya Sebze ve Meyve Komisyoncuları Derneği Başkanı Adem Kaya, seçim öncesi dönemde Mart ayının sonlarına doğru satışların durduğunu belirtti. Havaların ısınmasıyla ürün çeşitliliğinin artması sonucunda fiyatların düştüğünü ifade etti. Kaya, satışların bıçak gibi kesildiğini söyledi. Kaya, önümüzdeki günlerde otellerin açılmasıyla birlikte satışların artmasını umduklarını belirtti. Üreticilerin zor durumda olduğunu ve ilaç ile gübre fiyatlarının yükselmesi nedeniyle ürün kalitesinin de düştüğünü dile getirdi.
Tabii bildiğiniz gibi seçim arifesinde Mart ayının son haftalarında satışlar biraz durdu, fiyatlar düştü. Nisan'a girdikten sonra havaların ısınmasıyla birlikte ürün bolluğundan ve çokluğundan dolayı fiyatlar çok çok düştü, dibe vurdu. Dibe vurmasına rağmen satışlar da durdu, sanki bıçak keser gibi. E, çaresiz durumda üretici kardeşlerimiz. E, fiyatları sorarsanız çok düşük. Şu görmüş olduğunuz portakal e, sekiz on liraya satılmıyor. Limon beş altı lira, en iyisi sekiz on lira. E, patlıcan altı lira, salatalık sekiz lira, yedi lira. E, yani aklınıza ne gelirse her çeşit sebze ve meyvede ciddi bir düşüş var. E, düşmesine rağmen e, üreticilerin, tüketicilerimiz e, alıp evine götüremiyor. E, sebebi ne bilemiyoruz. E, devletimizin yetkililerinden e, çözüm istiyoruz. E, gerçekten üreticiler şu anda e, bahçelerine kimyevi gübre, ilaç veremiyor. E, bundan dolayı da ürünlerde kalite bozukluğu yaşanmakta. E, bu da e, fiyatı etkiliyor. E, çaresiz durumdayız. E, İnşallah otellerin e, açılmasıyla önümüzdeki günlerde e, fiyatların biraz toparlanacağını umuyoruz.
Akdeniz Turistik Otelciler ve İşletmeciler Birliği'nce düzenlenen sektör buluşmasında turizmde sürdürülebilirlik değerlendirildi. Aktop Başkanı Kaan Kavalıoğlu bu yılın iki bin yirmi üçten daha iyi olacağını tahmin ettiklerini söyledi.
Akdeniz Turistik Otelciler ve İşletmeciler Birliği'nce düzenlenen sektör buluşmasında turizmde sürdürülebilirlik değerlendirildi.
Biraz bir sonraki şeyde göreceğiniz gibi burada Dünya Turizm Örgütü'nün bir e, raporu var. Bu rapora göre yazarak istikrarlı büyümesinin bir kanıtı olarak da bu raporu e, değerlendirebiliriz.
Türkiye'nin en
Aktob Başkanı Kaan Kavaloğlu, kent merkezindeki bir otelde gerçekleştirilen programda, dünya, Türkiye ve Antalya turizmiyle ilgili bilgi verdi. Yaz sezonunun yaklaşmasıyla kentte ve Akdeniz çanağında hareketliliğin arttığını dile getiren Kavaloğlu, bu yılın iki bin yirmi üçten daha iyi olacağını tahmin ettiklerini söyledi.
Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşlarından, en güçlü sivil toplum kuruluşlarından bir tanesinin kırkıncı yılını doldurması bence Türkiye koşullarında çok önemli, çok değerli. Turizm sektöründeki tüm paydaşlarımıza, üyelerimize, bu anlamda bize destek veren herkese çok teşekkür ediyoruz. Bugün de onun bir kutlamasını yapacağız. Kısa bir kutlaması olacak. Daha sonra da e, sürdürülebilirlikle ilgili bir ciddi çalışma sarf ediyoruz. O çalışmanın sonuçlarını elde edeceğiz hep beraber bir rapor halinde.
Bu büyüme beklentinin içerisinde e, Asya Pasifik biliyorsunuz en geride olan.
Antalya'da amatör balıkçılığı geliştirmek ve balık popülasyonunu arttırmak için gündeme gelen yapay resif yapımında ilk adım atıldı. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü tarafından düzenlenen çalıştayda balon ve aslan balıklarının yapılacak resif alanlarını istila etmesinden duyulan endişe dile getirildi.
Antalya'da amatör balıkçılığı geliştirmek ve balık popülasyonunu artırmak için gündeme gelen yapay resif yapımında ilk adım atıldı. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü tarafından düzenlenen çalıştayda, balon ve aslan balıklarının yapılacak resif alanlarını istila etmesinden duyulan endişe dile getirildi. Antalya'da son yıllarda balık popülasyonunun azalması ve balıkçıların çözüm beklentisi, yapay resif yapılmasını gündeme getirdi. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, yapay resif alanında uzman isimlerinden biri olan Ege Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesinden Profesör Doktor Altan Lök Başkanlığında Expo iki bin on altı Antalya Kongre Merkezi'nde çalıştay düzenledi. Yapay resif yapımı, resifin balık popülasyonuna faydası ve nasıl uygulanması gerektiğine dair konuşmaların yapıldığı çalıştayda, amatör olta ve tekne balıkçıları da dinlendi.
Akdeniz Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesinden Profesör Doktor Mehmet Gökoğlu da yapay resif çalışmasını değerlendirdi.
Yani resifi getirip belli bir noktaya yaparsanız özellikle kum hareketinin olduğu yerlerde resif materyali gömülüyor. Yani süreç içerisinde gömülüyor. Zeminin sağlam olması lazım. Çok sağlam bir yere resif materyalini indirmeniz gerekiyor. E, bu bahsettiğim noktalar tespit edilirse resif e, doğal ekosistemi yapay resifler destekler her zaman. Resiflerin üzerinde her zaman biyolojik çeşitliliği görebilirsiniz.
Alanya'da iki bin yirmi iki yılında açılan Butik Gez kadın giyim mağazası önde gelen kadın giyim markaları ve yenilenen yüzüyle Alanyalı kadınlara hizmet veriyor. Giyim sektöründe elli yıldır hizmet veren Doğan Gerekçi, Butik Gez mağazasıyla iki bin yirmi iki yılından bu yana Alanya'da kadın giyiminde fark yaratıyor.
Alanya'da iki bin yirmi iki yılında açılan Butik Gez kadın giyim mağazası, önde gelen kadın giyim markaları ve yenilenen yüzüyle Alanyalı kadınlara hizmet veriyor. Giyim sektörüne elli yıldır hizmet veren Doğan Gerekçi, Butik Gez mağazasıyla iki bin yirmi iki yılından bu yana Alanya'da kadın giyiminde fark yaratmaya devam ediyor. Yenilenen yüzüyle Alanyalı kadınların tercih ettiği Butik Gez mağazası, Türkiye'de kadın giyimin öncü markalarından olan Ekol ve On Triko gibi markaları da Alanyalı kadınlarla buluşturuyor. Tesettür giyimi de bünyesinde barındıran Butik Gez indirimleriyle de enflasyona meydan okuyor. Mağaza hakkında açıklamalarda bulunan Butik Gez sahibi Doğan Gerekçi, şunları söyledi.
Bu mağazamız bizim iki bin yirmi iki yılında açılan bir mağazamız. Ancak bugüne kadar çok üstüne eğilememiştik. Ee, evet, güzel bir mağaza. İçerisindeki ürünler de yeterli sayıda vardı ama bugün gerçek anlamda hem tesettür hem diğer hanımefendilere hizmet edebilecek her türlü markanın olduğu bir mağaza konseptine dönüştürdük. Bugünden sonra daha da geliştireceğiz. Daha da e, içerideki ürün çeşidi vesairesini çoğaltacağız.
Daha iyi müşteriye hizmet verecek personeli oluşturacağız. Dolayısıyla da bunun paralelinde istediğimiz şey Alanyalı hanımlara iyi hizmet verebilecek bir yer yaratmak. Alanyalı insanları iyi tanıyorum, özellikle hanımefendileri. Onlar da eminim ki bu görüntüyü seyrettiklerinde beni hatırlayacaklardır. Bu, bu paralelde bir, e, buradaki yaşayan insanların isteklerini bildiğim için daha kolay kendim çözüm bulabiliyorum. E, bugün evet e, bir noktaya geldik ama çok daha hizmet verecek bir mağaza olacak burası. Ekol ve On Triko gibi Türkiye'nin kadında en iyi markalarından oluşan bir çeşit var burada. Onların e, o ürettikleri ürünlerin de içerisinden en satılabilir, en doğrularını ben seçmeye gayret ediyorum. Eski sezon ürünlerimizin tamamında şu an yüzde elli indirim var. E, yeni sezon ürünlerde herhangi bir şey yok ama toplu bir alışveriş oluştuğunda çocuklar inisiyatiflerini kullanarak bir indirim yapıyorlar. Kış sezonu ürünlerin tamamında tesettür de dahil yüzde elli indirim var.
Bu akşamlık ana haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte Dim T V ekranlarında görüşünceye dek herkese mutlu akşamlar.
Alanya'nın markası Altın Baki ana haber bültenini sundu.